Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Efendimiz'i kastediyor, sana canan gönül hayran nedendir? Nedendir taaccüp, nasıl olmasın? Cemalin gün gibi, güneş gibi rahşan nedendir? Kaşındır Kabe kavseyni evedna, yüzündür Sure-i Rahman nedendir? Evet, hepsi sendendir. Sen vermeseydin onlar nasıl onda tecelli edecek? Nasıl zuhura gelecekti? Her şey senden, sen ganisin. Rabbim sana döndüm yüzüm. Hem evvelsin hem ahirsin. Rabbim sana döndüm yüzüm. Yüzler ona müteveccih olunca hep utanmayacakları bir hayat yaşamış olurlar, mahcup olmayacakları bir hayat yaşamış olurlar. Hizlan yaşamayacakları bir hayat olurlar. Eyvah, keşke demeyecekleri bir hayat yaşamış olurlar. Sıkıntılar olabilir, onları yakın takibe alabilir. Fakat bunların hepsi dökülür, yollarda kalır. O gider, ona ulaşır. Ona ulaşınca o çektiği şeylerin hepsi bir yönüyle birer menkıbeye dönüşür. Karşılıklı öbür tarafta koltuklara gerilir, oturur. Menkıbe var, onları anlatırlar. Hazreti bir Risale'de ifade ediyor. Müttekîn alel araik. Sonra birbirlerine tebessümlerle naklederler bunları. Yezidler üzerimize gelmişti, Haccaçlar bize saldırmışlardı, Robespierre'ler bizim için dar ağaçları kurmuştu. Şimirler Hazreti Hüseyin'i mızrakla delik deşik etmişlerdi. Bütün bunları birer menkıbe, tatlı menkıbe şeklinde birbirlerine nakleder ve birbirlerine karşı tebessümler yağdırırlar. Akibet bu. Vel akibetü lil müttakin. İşlere inşirah veren, sevinç veren akibet Müslümanlara aittir. Diğerlerinin akibeti kapkaranlıktır.
Sadece bugünü yaşayanlar, perspektiflerinde yarın, öbür gün, daha öbür gün olmayanlar, ula diyenler, havlayanlar, ukbaya karşı kapalı kalanlar, öbür tarafta bin hasret, nedamet ve keşkelerle iki büklüm olup kıvranacaklar ama fakat mafatı, yani kaçırdıkları şeyleri telafi etme imkanı olmayacak. Onun için burada başa gelen her şeye karşı sabırla mukavemet etmek lazım. Sarsılmamak lazım. Yolumuzun doğru olduğuna Allah'ı anlatma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinlendirme, Ruhi Revani Muhammed'inin dört bir yanda şehbal açmasını gayeyi hayal, ideal haline getirme. Ne olursa olsun, ne cennet sevdası ne cehennem korkusu, namı celili nebevi bir gün dünyanın dört bir yanında bayraklar gibi dalgalanacaksa, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfunda hoş, kahrında hoş diyerek yürümek, önemli olarak yürümek. Meydan okumak, üzerinize gelen ifritlere karşı, yezitlere karşı, şeddatlara karşı hiç eksik olmamıştır bu. Ne zamandan beri, insanın ilk var olduğu günden bu yana, Seyyidina Hazreti Adem'e şeytan musallat olmuştu. Elli türlü oyun, elli türlü halk ifadesiyle madik, elli türlü keyit, elli türlü mekir. Fakat o bir zelleden sonra fectebahu rabbuhu fec'alehu mines-salihin. Allah onu pirupak hale getirdi. O da Enbiya-i İzam arasında Safiyullah unvanıyla yad edilmeye başladı. İnsanların yadı cemile haline geldi. Hangi unvanla? Allah'ın safisi. Ondan sonra gelenler mütavaat manasına müstafeynel ahyar oldular. Allah'ın seçkinliğe ulaştırdığı, seçtiği, ihtiyar buyurduğu zatlar oldular. Hiç eksik olmadı o muhalif rüzgarlar, o her şeyi saçıp savuran şeyler. Ama Allah'a itimadı kavi olan kimseler, çınarların bile devrildiği dönemde hep dimdik durdular, dikleşmediler. Davaları adına hep dimdik durdular. Arkadan gelenlere örnek oldular. Seyyidina Hazreti Nuh Aleyhisselam, Ülül Azim peygamberlerin ilki, Adem öyle, Safiyullah. Allah'ın binlerce salat selamı Efendimizin, onun ve bütün enbiya ve mürselinin üzerine olsun.